Yine aynı günle beraber sizleyim. Bugün Hello Neighbor oynayacağız arkadaşlar. İlk bölümünden başlayıp son bölümüne kadar gideceğiz. Yeni oyun. Şimdi oyuna girmesini bekliyoruz. Girdi arkadaşlar. Bölüm 1 geç. Arkadaşlar burada öğretiyor ama ben zaten oyunu pek de çok biliyorum. Ama bazı şeyleri bilmiyorum. İşte 3. bölümde ne yapacağımı falan çok bilmiyorum. Finalde birkaç video izlemiştim. Evet arkadaşlar, bu bizim Hello Kazım amcanın evi. Hayır hayır, gelme gelme gelme. Camını kırdı. Anladık. Anahtar yani biliyorum. Geç. Arkadaşlar bakın. Böyle şu çöp kutusunu alıp buraya çıkacağım. İlk önce şurayı kıralım. Şununla. Şöyle atalım. Ah be. Üstündeki şey geldi. Neyse, bu yeni oyun yaptığım için öğretiyor. Ama ben zaten biliyorum. Şöyle atalım şuraya. Aha. Geliyor bizim Hello. Bakın çıkacak şimdi. Çık lan dışarı. Çıkmadı dışarı. Çıktı. Geliyor. Hop. Lan lan lan. Ha, dibimde değilmiş. O da mal gibi takılmış. Ne oldu? Gelemiyor mu? Neyse o giderken biz de şuradan çıkalım. Zıplıyor ya. Aha. Hayır, yakaladı süpürge. Yahu biliyoruz. Hala peşimde ama birazdan bırakacak. Gelemedi. Ha diye ses çıkarıyor ama. Ya, ne oluyor? Ha. Sinirlendi. Ya ben niye buraya giremiyorum? Heh.
Bak şimdi nasıl öğretecek bak. Heh, hem bu yazı ne lan? Aşağı diye bir şey. Açıl lan, aç lan kapıyı. Neyse şu arabanın anahtarını alıp oradaki mıknatısı alacağım. Bu hala mı sinirleniyor? Beni yakalayamadığı için. Mal ha. Arabasının camını mı kırdım ben onu? Yoksa o kendi evinin camını mı kırdı? Aha geliyor. Artık bu bana değil. Bana değil diyorum ya. Lazım değil. Git lan. Aha. Şimdi kırmızı anahtarı alıp hemen aşağı gideceğim. Şöyle gel bakalım. Geldik. Anladım. Şimdi burayla işimiz kalmadı. Artık burayla işimiz var. Sıçtık. Oh. Ya evin içinde spor mu yapılır şeyin önünde? Çıkmamı bekliyormuş sanki. Ne ben bunu alabilir miyim? Ya ben bu kilidi buraya alıp takabilir miyim? Şöyle.
Охей, я мирдагие, бардожа лаповать на мой накал.
O ses ne? Hello amca, ne izliyorsun sen am?
Ройпалисы, жумества и отгави роптив доран рептайли. И чохица.
Ne? Ya of ya. Gel senin kafana çöp tenekesinin şeyini atacağım. Gel gel. Gelsene. <laughs> Gelemiş. Seni düdüklerim ha. Düdüklerim. Bak düdüklerim. Düdük. Düdük.
Çık dışarı. Yahu çık be adam dışarı. Ben senin yerine kırdım, gel. Gel spor yap. Gel. Gel dibi dibi dibi. Gel spor yap. Spor yap bakalım. Yap bakalım sporunu. Hani diye ses çıkartıyor. Ya of, sporunu yap sen. Benim senin evin içine girmem lazım. Bu ne? Posta kutusu. Oraya dönme. Yatak odasına git uyu. Hayır ya of. Uyu bakalım. Aha uyudu. Ya oha, ne ara uyandın? Of. Bu gidişle hiç bunun evine giremeyeceğim ben. Spor yap bakayım. Bunu şöyle çekerim ha. Aha. Açın lan. Girdim. Yes. Oh be. Neyse açalım şunu. Burası da suyla dolmuş. Neyse girelim şuraya. Bunu da. Bak herhalde. Neyse girelim. Kapan. Bismillah. Abdurrahman Dursun geldi. Hadi bakalım. Arkadaşlar açtığınız kapıyı koşun koşun böyle gidin. Sonra hemen yan taraf buraya açın kapıyı. Sonra tekrar kapatın. Hemen içeri girin. Sonra alın şu zımbırtı şeyini. Git lan. Açın kapıyı. Allahu Ekber diyerek girin buraya. Ama dur. Şuradaki şunu almayı unutmayın. Şu şeyi. Bunu almayı unutmayın. Bu bize lazım. Buraya çıkmak için.
Heh. Şimdi bunu indirmem lazım. Attım. Düştü. Neyse. Çok yakın koyuyorum ve düşüyor. Şuraya koyacağım. Ya ben de yiyorum ya. Şöyle. Heh. Buraya nasıl çıkacağım? Hadi bakalım. Oh güzel. Şimdi şuna basalım. Duft. Bakın. <laughs> Gördüğünüz gibi hemen buradan çıkalım. Şuradan. Buradan geçemeyiz. Çık şuradan şuraya gel. Kovalamaca başlasın. Kovalamaca başlasın. Gel bakalım seni gibi kaçırdım. Bakın geliyor. Şuna sıçtım. Geri geri gideceğim bakın. Bölüm 2. Şimdi. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bu ne lan? Açıldı. Şimdi. Al. Açıl. Al şunu. Koy. Baga girdi herhalde. Dın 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 dın. Bakın şimdi buradan direkt böyle aşağı atlayıp da hiç zahmet etmeyin. Zor oldu. Neyse. Çıktık yukarı. Bu arada tabletim birazcık kötü olduğu için hani şeyler kötü gözükebilir. <laughs> Neyse. Hemen buradan çıkacak. Bizim paşamız. Şimdi ben açayım. Aha. Ya daha oyunu bile başlatmadım ya. Hemen de sinirlendim. Bakalım sen oradayken ben senin evine girip şuradaki anahtarı alabilecek miyim? Ve şu vanayı açmam lazım. Bunu kapatırsam çok bir şey olur. Ama ben fırlatırım kafayı.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi galiba. Gel gel. Allah. Hemen de nasıl koş. Arkadaşlar burada görüntü çok kötü. Çünkü benim tabletim pek de çok kaldırmıyor. Şuna bak ya. Cennette miyim değil miyim belli değil. Şurada vana var bir tane, onu da açalım. Açıl bakalım. Güzel. Heh, orada da bir tane vana vardı. Onu da açtıktan sonra şuradaki şey patlayacak. Pek dayanamaz. Ne yapıyor bu adam? Bakın su fışkırmaya lazım. Evet, su fışkırdı, hemen de düşmüş. Alalım şunu, bu bize çok lazım. Şuraya çıkıp burada bir tane şey var. Evet, orada. Ama şöyle zıplayarak zıpladım mı? Güzel. Tamam. Şunu şuraya takalım. Çevir. Alalım şunu. Şimdi başka bir yerde de var. Nerede bilmiyorum. Biliyorum biliyorum da neresi diyor. Ya burası. Hayır. Burası. Bakın şurada. Aha. Bakın burada. Bunu da takalım buraya. Çevir. Koy. Çevir. Al şunu. Al. Lazım mı bize? Çık şuradan. İn aşağı. Geliyor geliyor. Heh. Durdum be. Çok şükür. İşte bu evini ne yapmış? Geri zekalı ya. Açalım şu kapıyı da.
Burası hala dolu. He. Daha çoğu şey yapmadım. Bakın izleyin nasıl coşacak gelecek. Bakın nasıl geliyor hemen. Ayağımıza bak, çıplak çorapla geliyor. Geliyoruz diyorum ya, geziyoruz. Ne fışkırıyor ya buradan. Aha gel gel. Ne alalım? Nerede lan bu? Kalmış orada gerizekalı. Atalım şunu. Yandan ben 50, 100, 150. Alalım bunu. Al artık. Heh. Buradan çıkacağız. Ve bunu koyacağız. Sonra bunu şuraya koyacağız. Ve sonra şuraya çıkacağız. Aha. Buyur buradan. Ha. Aha. Bak. Oha. Hayır hayır. Onu niye alıyorsun? Neyse ilk bunu koyalım abi. Sonra bunu. Ve gelmesi imkansız değil. Bakın nasıl da geliyor. Bak bunu al. Bunu ilk önce koy. Sonra bunu üstüne koy. Nereye gitti bu? Kutu. Düşersem çok büyük bir hata olur. Suyu boşaltıyoruz arkadaşlar. <laughs> Enayi. Oh. O ses neydi lan? Aha. Aha.
Boşalmış mı? Hayır. Ha, boşaldı. Ne oldu lan? Bebe. Neyse, buraya gireceğiz. Kapat şurayı. Burada bizim bir sürü işimiz var. Şuraya atlayalım. Hayır. Ölecektim. Onu hiç düşünmedim ya. Neyse, çıkalım yukarı yine. Hayır, bu kamera koymasın. Yok, koyma. Kapatalım kapıyı. Şöyle yanlı manlı. Boşalmış. Burada bu ne? Kürek. Bu bize lazım. Bunu alalım. Orada bir yer var. Orayı kaz. Ne oldu? Heh. Bunu alalım. Açalım burayı. Ya. Açıl. Geri atıyor ya. Atalım şunu. Lazım değil. Aman bunu kapatalım. Şuraya geldik mi? Hayır. Aa. Heh. Hayır ya. Yani şöyle. Hı. Ölme. Heh. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.